Merhaba, jet hızıyla bir haftaya başladık. Jet hızıyla diyorum ama aslında zirvede bir hafta. Yine zirveyi gördük efendim. Her zaman olduğu gibi yine enflasyonda zirveyi gördük. Mart ayı enflasyon rakamları açıklandı. Oraya geleceğiz elbette ama siz öncelikle yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size bu içerikleri ulaştırabilmek için yaygınlaşması önemli. O yüzden de bunu sizden rica ediyorum. Desteğiniz değerli efendim. Şimdi buralara nasıl geldik? Enflasyon rakamları açıklandı dedim. Yine bir tarihi zirveyi daha görmüş oldu. Bugünlere nasıl geldik? Şöyle yılbaşı itibariyle bir alalım mı? 4 Ocak 2022 tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yapmıştı ve demişti ki enflasyonun köpüğünü alacağız. Görelim Eylül.
Tıpkı kur gibi enflasyonun üzerindeki köpüğü de kısa bir sürede alacağımıza inanıyorum. Böylece çalışanlarımızın ve emeklilerimizin gelirlerinde yaptığımız artışlar çok daha anlamlı hale gelecektir. Eskilerin dediği gibi men sabera zafera. Kim ki sabreder zafere ulaşır.
Sabır, sabır, ya sabır şarkısı bile vardı, hatırlıyorsunuz. Sabrettikçe ediyoruz, sabrettikçe ediyoruz. Asgari ücrete zam gelmişti, geldiği gibi daha eriyip gitmişti. Bu da yetmedi efendim. 17 Şubat 2022 tarihini gördüğümüzde Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama daha yaptı. Dedi ki ekonomimizin en güçlü dönemine giriyoruz.
Türkiye ekonomide tarihinin en güçlü dönemine girmektedir. Yaz aylarıyla birlikte bu tablonun olumlu etkilerini hep birlikte görmeye başlayacak. 2023'e de Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir siyasi ve ekonomik güçle gireceğiz.
Evet, ekonomistler de tam tersini söylüyorlardı. Dış borç cari açık, hane halkı borcu ve Merkez Bankası'nın rezervleri eksiği gösterir ve borçlar kat kat artarken Cumhurbaşkanı Erdoğan kameraların karşısına geçmiş, ekonominin en güçlü dönemine girdiğimizi iddia etmişti. Evet, bugüne geldiğimizde 4 Nisan 2022 tarihinde 15 gündür sesi soluğu çıkmayan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati kameraların karşısına geçti ve dedi ki enflasyonu kalıcı olarak düşürmeye kararlıyız dedi ve incilerine devam etti elbette. Aynı zamanda da kısa süren bu sessizliğin ardından enflasyon %61 problem mi dedi, anlatacağım efendim size. Nurettin Nebati gözlüğünü taktı. Elhamdülillah dedi, piyasalar iyi, piyasalar canlı.
Piyasada işler elhamdülillah iyi. Piyasalar canlı. Kapasite kullanım oranları 80'lerde.
Nurettin Nebati'nin gözlerinde o ışıltıyı bu sefer göremedik ya da o ışıltıyı perdelemek için gözlüklerini mi takmıştı? Elbette bilmiyoruz ama bugün açıklanan rakamlar gerçeği yansıtıyor mu? Bakalım, birlikte bakalım sizinle. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre bile Mart ayında %5.46'lık artışla yıllık bazda ise %61.14 oldu enflasyon. üfe ise %115'i aştı. Eylül'cüm görelim o grafiği. Bakın makas nasıl açılmış vaziyette. Aradaki makas rekor seviyede. Tüketici enflasyonu ile üretici enflasyonu arasındaki fark artık tutulur vaziyette değil. Şimdi anlaşılan TÜİK'in yaptığı hesap da sarayda yapılmış. Çünkü çarşıya pazara çıktığınız zaman ya da markete gittiğiniz zaman hesap ortada. Artık taneyle alıyoruz her şeyi. Patlıcanı, domatesi, salatalığı ne ararsanız, kimilerini de arasanız da zaten bulamıyorsunuz. İddia ettiler, yaptılar, KDV oranları düşüldü fakat bu ne kadar yansıdı fiyat etiketlerine? Hepimiz bunu görüyoruz. Çarşıya, pazara, markete gittiğimizde yansıyan bir şey yok. Alınan maaşlar da enflasyona ezilmiş gitmiş durumda. Şimdi ekonomi en yakıcı konuyken ve enflasyon altında vatandaşlar ezilirken zaman zaman iktidar kanadı vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Hatta bugün Çalışma Bakanı Bilgin çıktı, dedi ki Türkiye sosyal bir devlettir dedi. Çalışanlarımızı, emeklilerimizi düşünüyoruz dedi. İşte o yüzden bu zamlar yapıldı dedi. Evet, iktidar kanadı hayal satmaya devam ediyor. TÜİK de aynı zamanda bu açıklamalarla hayal satmaya devam ediyor. Şimdi bir de ENAG'ın enflasyon oranına bakalım. %142.63. TÜİK %61.14 açıklamıştı. ENAG'ın rakamı ise iki katından dahi fazla. Evet, çok açık aslında rakamlarla ifade ettiğimizde çok açık olarak görüyoruz enflasyon farkını. Elbette bunun da tam olarak yansıdığını düşünmeyenlerdenim ben de. Çünkü o enflasyon sepetinin içine ne atıldığı çok önemli. Evet, burası çok önemli. Eğer tenis topuyla sivri biberi baz alıyorsa TÜİK, vay halimize diyorum. Şimdi tüm bunlar olurken Cumhurbaşkanı Erdoğan yine kameraların karşısına geçti. Umudu olmayan gençlere artık bir şey verilemediği için ne umut, ne eğitim, ne iş, ne gelecek hiçbiri olmayınca tavsiye vermeyi denedi ve gençlere tavsiye verdi. Görelim efendim.
Kağıda basılı kitapları çantanızdan, masanızdan asla eksik etmeyin. Spora mutlaka her gün düzenli olarak vakit ayırın. Demli bir çay, Veya güzel aromalı bir kahve eşliğinde yapılan karşılıklı sohbetin getirdiği sosyalleşmeyi asla ihmal etmeyin. Yakın çevrenizden başlayarak tüm şehirleriyle ülkemizi, imkanınız olursa dünyayı gezip görmek, farklı kültürleri tanımak için şartlarınızı zorlayın.
Evet efendim, malum gençler spora vakit ayırsınlar. Bir spor ayakkabı ya da spor malzemesinin kaç para olduğundan haberiniz var mı acaba? Bırakın onu, okuyun okuyun efendim, kitap okuyun. Bir kitabın kaç liraya alındığından acaba haberiniz var mı? En düşük fiyatlı kitap 25 liradan başlıyor, 50 lira bandına kadar devam ediyor. Yine aynı şekilde yurt dışına çıkın dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yurt dışına çıksınlar elbette ama pasaport maliyetlerinden acaba haberleri var mı? Ya da yurt dışına çıkış harcının ne olduğundan. Hazır mısınız gençler? İşte o fiyatları ben size veriyorum. Pasaport defteri, hani o küçük defter var ya, 225 Türk Lirası. 10 yıllık pasaportun fiyatı ise 1478 TL oldu. Schengen vizesi, örneğin Avrupa'ya gitmek istiyorsunuz, 80 euro ödemeniz gerekiyor. Vize başvuru ücretiniz ise 400 Türk Lirası. Yurt dışına çıkış harcı bir süre önce 150 TL oldu. Avrupa'ya ortalama gidiş dönüş ise sadece uçak maliyeti 3000 lira civarında. Cep harçlığınız da olacak tabii ki. 3 günlük en ucuz otelde kalsanız, hadi otel değil hostel tercih etseniz yine 100-150 Euro'dan aşağı olmayacaktır. Yani toplam Avrupa'ya seyahat etmeniz, yabancı kültürleri görmenizin bedeli sadece sadece 10 bin liralar civarında, en düşük maliyetle söylüyorum. Evet, bir hayal satma hikayesi daha diyebiliriz. Bakın gençler ne istiyorlar, onlardan dinleyelim.
Bu ülkede yani gerçekten bir geleceğimiz yok ha. Yani asgari ücreti 4253 lira yapmışlar ama yani Cumhurbaşkanımız bir o kadar da su ve elektriğe %50 zam yapmış. Yani bu asgari ücreti yükselttiği süreçte 50 katını zaten milletten geri alıyor. Benim babam şu dolmuşlarda şoförlük yapıyor yani. Kimisinin evinde aç kalan var, kimisinin evinde bebeği var, bez yetiştiremiyordur, aç bırakıyordur. Ya haberlerde görüyoruz soğuktan ölen çocuklar var ya. Ya valla insanın içine işliyor ya abi böyle şeyler.
Senin normalde şu an okulu düşünmen gerekmiyor muydu?
Yani düşünmek gerekiyor da işte şimdi biz dersimize bakmaktan yerine neredeyse bu ülkeyi takip ediyoruz. Yani biz artık bu ülkeyi takip ediyorsak yani böyle yaptığı sürece herkes işinden ayrılacak, bir şey olacak, herkes işinden kovulacak. Yani elektrik gitmesin diye abi karanlıkta kalan var ya. Ya milletin içi acıyor.
Evet, bu ülkenin gencini duydunuz. Ülkenin sorunlarıyla ilgilenmekten derslerimizi çalışamıyoruz, okula konsantre olamıyoruz diyor. Gençlere gelecek veremeyince elbette tavsiye veriliyor. Hatırlarsınız geçtiğimiz aylarda bir röportaj yansımıştı kamuoyuna. Yine bir gencimiz açlıktan, yokluktan, açlığını bastırabilmek için geceleri su içerek açlığını unutmaya çalışıyordu.
Yani durumumuzdan dolayı yiyemiyorum ama böyle daha çok canımın çekmemesi için böyle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani böyle aklımdan çıkartmaya çalışıyorum onları.
Durumumuz olmuyor, paramız olmuyor, alamıyoruz diye. Karnımı doyurmak için fazla su bile içtiğim oluyor.
Gençler geleceğimiz ama artık o geleceğe ulaşamıyoruz. Ulaşamayınca da ancak tavsiye veriliyor iktidar tarafından. Efendim, önce aklınıza sonra sağlığınıza mukayyet olduğunuz bir hafta olsun.